Selamünaleyküm kardeşlerim. Mezheplere tabi olmayanların durumu nedir? Bu soruyu açıklamaya çalışalım inşallah. Hak mezheplerde akıl ve mantığın tasdik etmediği hiçbir mesele yoktur. Çünkü onların dayanak noktası Kur'an, sünnet, icma-i ümmet ve kıyası fukahadan ibaret olan edille-i şeriyedir. Dağlardan daha metin, sağlam olan o edille-i şeriye hiçbir beşeri kuvvetin tahrip edemeyeceği çelikten bir kaledir kardeşlerim. Bu kaleden çıkanların ehli sünnete düşman olan olumsuz cereyanlara kapılmaları veya alet olmaları kuvvetle muhtemeldir. Şunu da arz edelim. Mezhepleri beğenmeyen, onlardan birine uymayan veya mezheplerin kolay yanlarını alan bir kimse, asırlardan bu yana gelip geçmiş milyonlarca Müslümanın yolundan ayrılmış, kendi başına yeni bir yol tutmuş olur. Böyle kimseler için Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin yüz on beşinci ayet-i kerimesinde Allah-u Teala şöyle uyarır. Kim peygambere karşı çıkar ve kendisi için doğru yol belli olduktan sonra müminlerin yolundan başka bir yola giderse onu o yönde bırakırız ve cehenneme sokarız. O ne kötü bir yerdir. Bir mezhep imamı, imamını taklit eden kimse hangi mezhebe bağlanmış ise artık her meselede o mezhebinin hükümleriyle amel etmesi ve mezhebinde sebat etmesi lazımdır. Ancak zaruret durumlarda herhangi bir meselede yine kendi mezhebinde kalmak şartıyla diğer bir mezhebin hükmüyle de amel edebilir. Bu ise ancak bir alimin fetvasıyla mümkündür. İmam-ı Gazali Hazretleri bu görüştedir. Madem ki taklit sahibi bir mezhebi iltizam etmiştir, artık onda sebat etmesi gerekir buyuruyor. Netice olarak kişinin kendi hevesine uyarak sık sık mezhep değiştirmesi onları hafife almak manasına gelir. Son asrın müdakkik alimlerinden Muhammed Kevseri Makalat adlı eserinde şöyle buyuruyor. Evet, her grubun kendisiyle gördüğü fakat gerçekte ne onunla ne de bununla olan, yani Arap şairin dediği gibi diyor, Yemenlilere vardığında Yemenli, Maadlilere vardığında Adnani görünen kişiden daha bozguncusu yoktur diyor. Yine Kevseri aynı eserinde mezhepsizliğin dinsizliğe götüren bir köprünün olduğunu da söylüyor. Doktor Ramazan El-Buti ise bu konuda şöyle söylüyor. Evet, bütün İslam milleti uzun tarihi boyunca İslam'ı aynıyla yaşatma imkanını en geniş ölçüde veren müçtehitlerin bu dört imam, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Maliki ve İmam-ı Hanbeli olduğu üzerinde ittifak ede gelmişlerdir diyor.
Ve bu imamların yolunu bırakıp insanları mezhepsizliğe davet etmenin İslam dinini tehdit eden en tehlikeli bidattır diyor. Yine Ramazan Elbuti mezhepsizlik dava edenlerin yeni hadiselere çözüm getirmek yerine İslam'ın temel rükünlerini sarsmaya çalıştıklarına dikkat çekiyor. Ve şöyle söyler: ben bu mezhepsizlerden hiçbirinin bir gün kalkıp da halkın her gün sorup durduğu yeni meselelerden birini araştırdığını görmüş değilim diyor. Onların bütün dertleri binası tamamlanan, hükümleri yerleşmiş bulunan ve gereğince amel edilmekte Müslümanların borçtan kurtulup selamete çıkaracakları ilahi emirleri hususunda yol gösterici olan hak mezhepleri yıkmak için bütün güçlerini sarf etmekten ibarettir diyor. Yine Doktor Ramazan Elbuti mezhepsizlikten dava edenlere şu iki soruyu soruyor. Bütün insanları inşaat işlerinde mühendislere uymaktan vazgeçmeye çağır, çağırsan ne olur? İnsanları teşhis ve tedavi hususunda doktorlara tabi olmaktan uzak kalmaya davet etsen ne olur? Şimdi bu soruya kendisi cevap veriyor. Hiç, hiç şüphe yoktur ki bunun arkasından gelecek olan şey insanların tamir edeceğiz diye kendi evlerini bile bile tahrip etmeleri, tedavi zannıyla kendi canlarına kendilerinin kıymalarıdır diyor. Çok güzel cevap diyor. Mezhep tanıma, tanımayanları bu tehlikenin kapısına getiren ve müçtehitlere tabi olmaktan men eden en mühim, mühim sebep kendi rey ve düşüncelerini müçtehitlerin görüşlerine müsavi, hatta onlardan daha üstün görmeleridir. İmam-ı Şarani Hazretleri bu hususta şöyle buyuruyor. Müçtehitlerin sünnet buyurduklarının hepsiyle amel et ve mekruh dediklerini terk et. Onlardan bu hususta delil aramaya kalkma. Çünkü sen onların dairelerinde mahpussun. Onların makamına varmadıkça doğrudan kitap ve sünnete ulaşmakta onları geçmen ve hiçbir zaman hükümleri onların aldığı yerden alman mümkün değildir. Bütün mezhepler bana göre parmakların el ayasına ve gölge, gölgenin aslına bitişik olması gibi şeriata bitişiklerdir buyuruyor İmam-ı Şarani. Bu vesileyle şu noktayı da kaydetmek icap ediyor. Müçtehitlere uymayarak kendi reyine uymak büyük bir gururdur. Bu ise insanın manen çöküşüne sebep olur. Bediüzzaman Hazretleri de bu gibi kimselerin akıbeti hakkında şu tespitte bulunmuş. Evet, gurur ile insan maddi ve manevi kemalat ve mehasinden mahrum kalır diyor. Eğer gurur saikasıyla başkalarının kemalatına tenezzül etmeyip de kendi kemalatını kafi ve yüksek görürse, yeterli görürse, o insan nakıstır, eksiktir yani. Böyle insanlar malumat ve keşfiyatlarını daha yüksek görmekle Eslaf-ı izamın irşadat ve keşfiyatlarından mahrum kalırlar ve evhama maruz kalarak bütün bütün çizgiden çıkarlar buyuruyor. Rabbim cümlemizi bu hallerden korusun, kibirden korusun ve mezhebimizin hakkı, hakkını vermeyi nasip eylesin. Mezhepsizlerin de şerrinden Rabbim cümlemizi hıfzı muhafaza eylesin kardeşlerim. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.